Çocuğum. Sen de bunu sever misin? Salata yapıyorum. Sen de yer misin? Yemez misin? Söyle bakayım, kim üzdü seni? Kim üzdü seni anne? Hı. Söyle bakayım anne. Kim üzdü seni? Ne dediler? Ne kuzum? Ne dediler anne? Kızdılar, kızdırdı mı seni kimse kimse? He. Ne oldu? Söyle bakayım derdini bana. Hadi. Anlat kuzum derdini. Anlat annem derdini. Hadi kızım. Söyle bana bakayım. Hadi kuzum. Senin canın mı sıkıldı bir şeye? Ne oldu anne? Bir şeye canın mı sıkıldı senin? Kim üzdü seni kuzum? Hadi söyle bakayım bana. Hadi aşkım. Kim üzdü seni yavrum? Ne? Kim üzdü seni anne? Hadi kuzum. Söyle bakayım anne. Anlat bana derdini. Anlat annem hadi. Hadi kuzum. Söyle aşkım. Hadi anne. Söyle bakayım. Ne oldu anne? Heh. Tamam kuzum.